Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC Coin ile ilgili bazı önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz 800 milyon USDC'nin yakımı bekleniyor. Bu fiyata nasıl etki eder? Bitcoin'de düşüş yaşanıyor. Bu neden LUNC'u da etkiliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. İlk olarak son 24 saatteki genel tabloya baktığımızda LUNC Coin'in biraz daha Bitcoin'e benzer hareketler yaptığını söyleyebiliriz. Şöyle baktığımızda anlık sert düşüşler, yükselişler Bitcoin'de yaşanırken aynı şekilde LUNC'da da buna benzer tablolar yaşanmış. Şöyle baktığımızda son 24 saatte %1.89'luk düşüş görüyoruz fiyatta ve hacmine baktığımızda %24'lük bir gerileme söz konusu. 13 milyon dolar seviyesine kadar düşmüş durumda. Burada tabii ki Bitcoin'de ve genel piyasalardaki hacim düşüklüğünün de etkisi olduğunu unutmayalım. Şöyle baktığımızda Bitcoin'de de %9'luk bir düşüş var hacimde ve fiyatta %0.62'lik düşüş görüyoruz. Genel hacimlere baktığımızda, piyasadaki hacme baktığımızda ise %8'lik düşüş var ve daha da kötüsü ne yazık ki market cap de düşmeye devam ediyor. 1 trilyon 100 milyar seviyelerindeydi. Şu anda 1 trilyon işte 40 milyar seviyelerine, 4 milyar 40 milyar çok pardon 1 trilyon 40 milyar seviyelerine kadar düşmüş oldu. Yani aslında baktığımızda hem market cap, yani dolayısıyla kriptodaki genel fiyatlar düşüyor, hem de hacim çok fazla düşüş yaşıyor piyasalarda. Bunda tabii ki LUNC'un da etkilenmiş olduğunu söyleyebiliriz. Burada da yine aynı şekilde hacim düşüklüğü ve fiyatta gerilemeler görüyoruz. Düşüş bundan kaynaklanıyor. En azından şu an için bunu söyleyebiliriz. Şöyle 7 günlük tabloya baktığımızda çok stabil bir ilerleyiş var. Düşüş yaşandığı esnalarda da özellikle şurada, bunu da şuradan bakacak olursak Bitcoin'deki sert düşüş aynı şekilde LUNC'u ve diğer altcoin'leri de etkilemişti ve burada da yine aynı şekilde sert düşüşü görüyoruz. Şöyle grafiğe bakacak olursak şu anda grafikte önemli bir destek noktası test ediliyor. 63 seviyeleri, 4.0 63.10 seviyeleri test ediliyor. Buranın kırılması durumunda belki 60 seviyelerine, 60-100, çok pardon 61 seviyelerine, 4.0 61 seviyelerine bir çekilme görebiliriz. Hacim de düşük, fiyat düştükçe ne yazık ki o seviyelere kadar gerilemeler de mümkün oluyor. Bu sebeple dikkatli olmakta şu an için fayda var diye düşünüyorum. Şu anda da evet aşağıya doğru ilerlemesi başladı. Bakalım Bitcoin'de de düşüş var. 25.900 doların altına düştü. 25.893 dolar seviyesinde ve Psikolojik destek noktasını da yavaş yavaş kırıyor. Bakalım aşağı doğru Bitcoin'de de gerileme görürsek yine LUNC'da buna benzer bir hareket yapabilir. Şimdi evet, birazcık negatif şeylerden konuştuk fakat LUNC Coin için önemli bazı pozitif haberler de var. Biliyorsunuz 800 milyon USDC'nin direkt olarak yakım için bir oylama başlatılmıştı. Bu oylamada 564 milyarlık bir oy kullanıldı. Yani oyların neredeyse yarısı kullanıldı ve %85'lik bir evet oyu görüyoruz. 485 milyar oy kullanıldı ve bunlar evet içinde. Şöyle baktığımızda 44 milyarlık bir oy sayısı var. Bu da çekimser oy olarak kullanılmış. Hayır için %6.44'lük yani 36 milyar 366 milyonluk bir oy görüyoruz. Veto ederek hayırda 295 milyon seviyelerinde olduğunu söyleyelim. Şimdi bu oylama neden önemli? Biliyorsunuz şu anda toplulukta çok büyük, büyük bir güven problemi var. Güven sorunu var. Bu yakımın da hani cüzdana topluluk havuzuna kazandırılmadan doğrudan yakım cüzdanına gönderilmesi isteniyor. Burada işte 11.658 ve 11.660 sayılı oylamaları yok sayacak. Yani topluluk havuzuna kazandırıp 800 milyon USDC'yi sonrasında yakım cüzdanına tamamını gönderme üzerine sırasıyla. Bunu ikisini tamamıyla yok sayarak 800 milyon USDC'nin doğrudan yakım cüzdanına gönderilmesini sağlayacak. Şimdi TR Haber portalının da yine bununla ilgili bir paylaşımı var. Onu da sizlerle paylaşalım. 800 milyon USDC oylaması tamamlandı. Terra Classic doğrulayıcıları USDC'lerin kısa yoldan yakılmasına karar verdi. 800 milyon USDC'nin bulunduğu cüzdan zaman kaybedilmeden yakılacaktır. Çok soruluyor. Tekrar bir hatırlatma yapmak istedik diye paylaşımda bulunmuş. Ne zaman yapılacak? Bununla ilgili henüz kesin bir bilgi yok. Çünkü biliyorsunuz bu oylamalar yapıldıktan sonra aslında önemli olan bu sonucu takip etmek. Yani Aralık veya Ocak aylarında yanlış hatırlamıyorsam USDC Repeg'i için bir oylama başlatılmıştı. USDC'yi yeniden 1 dolara çıkarın diye. Bu oylamadan geçmişti. Ama sonrasında doğru düzgün bir çalışma göremedik. Ta ki bugüne kadar bu geçtiğimiz 1-2 hatta birkaç hafta diyelim, 1-2 ay içerisinde diyelim. Bu 1-2 ay içerisinde bazı çalışmalar oldu. İşte yakımlarla ilgili, Repeg'le ilgili, LUNC'la ilgili bazı oylamalar gördük. Yine burada topluluğun aslında üzerine düşen bu oylamaları takip etmek, bu çalışmaları takip etmek. Bizler elimizden geldiğince bunları sizlerle paylaşarak sizlere duyurmaya çalışıyoruz. Gerisi artık geliştiricilerin elinde olmuş oluyor. Yani biz gidip 800 milyon USDC'yi yakamayız sonuçta. Bunlar yetkili kişilerin yapacağı şeyler. Fakat oylamadan geçen bir şeyi de yine ara ara hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum yetkililere. Sonuçta oylamadan geçmiş ve bunun artık yakım cüzdanına gönderilmesi gerekiyor. Çok fazla zaman kaybedilmemesi gerekiyor. Bu sebeple hani dediğim gibi bunları ara ara hatırlatmakta yetkililere özellikle fayda var diye düşünüyorum. LUNC'ta durumlar böyle. Evet, Bitcoin'de ve genel piyasalarda birazcık negatif yönlü ilerleyiş görüyoruz. Fakat LUNC ve USDC için bu yönde de yine pozitif haberler olduğunu söyleyelim. Yani 800 milyon USDC demek neredeyse arzın %10'luk bir kısmı yapıyor ve yüklü bir miktarda toplu yakımda diyebiliriz. Bu ister istemez fiyatı etkileyecektir. Bu fiyat değişikliği aynı şekilde LUNC'a da ufak tefek yansıyacaktır diye düşünüyorum. Burada da güçlü direnç noktalarının kırılmasını bekliyorum. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ne yazık ki düşüşle devam ediyor. Bitcoin'deki volatilite artmış durumda. Biraz daha aşağı yönlü ivmelenme görüyoruz. Bu sebeple altcoin'lerde de yine buna benzer aşağı yönlü hareketler var. Bu sebeple dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Video bu şekildeydi. Dediğim gibi umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC olsun, USDC olsun, Luna veya herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi analizlerinizi yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.